Merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer açıkladı. Önümüzdeki hafta resmen başlıyor. Peki nedir bu? Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Son dakika olarak Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer duyurdu. Milyonları ilgilendiren proje resmi olarak başlıyor ve öğrencileri de ilgilendiriyor. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer okullarda başlatılacak matematik seferberliği ile ilgili projede artık sona gelindiğini duyurdu. Mahmut Özer, matematik dersini öğrencilere sevdirecek çalışmanın haftaya resmi olarak başlatılacağını belirtti. Bakan Özer, muhabire yaptığı açıklamada fen, matematik ve dil okuryazarlığı alanlarına öncelik verdiklerini ifade etti. Matematik seferberliği kapsamında bakanlığın yürüttüğü çalışmalara ilişkin detaylar paylaşan Bakan Özer, yıllardan beri iyileştirme çalışmaları yürütülmesine rağmen sonuçların istenilen seviyede olmadığını da işaret etti. Ve buna göre yapılan açıklamada son Uluslararası Matematik ve Fen Bilimleri Araştırması ve Uluslararası Öğrenci Değerlendirme Programı PISA araştırmalarına baktığınız zaman fen okuryazarlığının da çok ciddi bir iyileşme olduğunu görebiliyoruz. Ama matematikteki iyileşmenin istediğimiz seviyede olmadığını gördük. Sayısal eğilimi güçlü olan veya sözel yetenekleri güçlü olan öğrenci olarak ayırarak değil, tüm öğrencilerimizin matematik okuryazarlığını güçlendirmek için bir seferberlik başlattık dedi. Aslında baktığımızda burada şöyle bir durum var. İşte mesela biliyorsunuz sözel ayrılırdı, sayısal ayrılırdı ama burada Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer tüm çocuklar matematiği öğrensin, tüm çocuklar matematiği yapsın amacında bir program yürüttüklerini de belirtmiş oldu. Yaşanan gelişmeleri sizlere bundan sonraki videolarımıza da aktarmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.